Yemekli soru cevap yapıyoruz. Woo! Neden başka yemek değil de hamburger çok merak ediyorum. Influencerlık nasıl gidiyor? İleride tam zamanlı işin olabilir mi? Katy Perry'de de var. Aynı dövme arkadaşlar. Arada Prava yazıyor. Yönelimin ne? Your pussy is a wonderland and I could be a better man. It doesn't matter to me. Selam arkadaşlar. Yepyeni video ile beraberiz. Bugün benden çok beklediğiniz yemekli soru cevap yapıyoruz. Woo! Yemeğimi kaptım, geldim. Bana sorduğunuz soruları cevaplayacağım. Size Instagram üzerinden merak ettiklerinizi sormanızı istemiştim. Siz de bayağı bir şey sormuşsunuz ama aralarından seçtiklerimi cevaplayacağım. Peki ben ne yiyeceğim? Tahminleri alalım. Doğru bildiniz. Hamburger yiyeceğim. Cacan! Hamburger yiyeceğim. Woo! Hamburger yiyeceğim ama reklam olmasın. Buraya hazırlıyorum. Oraya ile beraber yiyeceğiz değil mi oğlum? O zaman ben hemen burayı hazırlıyorum ve soru cevap kısmına geçiyoruz. Bakalım benim hakkımda neleri biliyordunuz, neleri yeni öğreneceksiniz. İnanın ben de çok merak ediyorum. Oreo, videoya geçelim mi oğlum? Hadi geçelim. Oreo da tamam dediğine göre videoya geçelim. En sevdiğim yerden hamburgerimi söyledim. Bir de ben böyle tabak çanak harcamayı çok sevmiyorum. Burger'ın böyle kendi kağıdını kullanıyorum. Çünkü ne gerek var? Buraya en sevdiğim soslarımı tabii ki. Sriracha'nın acı sosu, onu döküyorum önce. Şuraya bir hoppa. Bir de buraya bunu döküyorum. Bu da gene acı tatlı sosu, sweet chili. Ben buna da bayılıyorum. Bunu da dökelim bayağı bir. Yetmezse zaten tekrar koyacağız. Evet, ilk sorumuzdan başlıyoruz. Yaş kaç? Yaşım yirmi yedi arkadaşlar. <laughs>
otuz yokum ama yirmi dokuz yaşında varım.
Yaşlandım ama artık yapacak bir şey yok. En ama en sevdiğiniz müzisyen. Hmm. Şimdi bu biraz zor bir yerden geldi. Biliyorsunuz ben fan girl bir insanım. Herkesin ve her şeyin fan girl'lüğünü yapıyorum. O yüzden benim sevdiğim bütün şarkıcılar en sevdiğim. Bu hamburgeri size göstermem lazım. Benim en sevdiğim yer arkadaşlar. Yani içinden tavuğu taşıyor. Şimdi canınız çekmesin ama tavuğu taşıyor içerisinde. Bakın. Bunu bana eskiden sormuş olsaydınız Katy Perry derdim. Gördüğünüz gibi bilmiyorum. Belki biliyorsunuzdur, belki bilmiyorsunuzdur. Şuradaki dövme Katy Perry'de de var. Aynı dövme arkadaşlar. Arada Prava yazıyor. Ama bu benim biraz daha ergenlik dönemimdi. Şu an en sevdiğin şarkıcı desem kabaran Lady Gaga aşkımla Lady Gaga diyorum en sevdiğim sanatçı. Ama onun dışında tabii ki Halsey'e aşığım. Halsey idolümdür. Havasa'ya aşığım. Taplarımı sayayım ben size en iyisi. Halsey, Lady Gaga, Havasa. Katy Perry'yi koymuyorum bunların arasında. Katy Perry'nin sadece bende özel bir yeri var. İlk üç bu şekilde diyebilirim size. Hangi takımlısın diye sormuş. Takım tutmuyorum arkadaşlar.
Yanında birlikte çalıştığın erkek sevgilin mi? Arkadaşlar o benim bacım, bacım. <laughs> Hangi mağazada çalışıyorsun? Zaten çoğunuz bence bunu biliyor ama bilmeyenler için tekrar söyleyeyim. Les Benjamins mağazasında çalışıyorum. Yalnız sabahtan beri hiçbir şey yemedim. Biraz hastane işlerim vardı. Aşırı açım. E, yavaş yavaş da yemeye çalışıyorum. Hemen bitmesin. Sohbetimiz yarım kesilmesin. Hmm. Hmm. Abla nerede yaşıyorsun ve mesleğin ne? İzmir'de yaşıyorum. E, satış danışmanıyım şu an. Currently satış danışmanlığı yapıyorum. Bir tane arkadaşım demiş ki şey yazacaklar, nerede çalışıyorsun, kira ne kadar? Gerçekten en çok sorulan sorulardan biri nerede çalışıyorsun, kira ne kadar, ne kadar maaş alıyorsun? Kore'de en çok şaşırdığın şeyler. Hmm. Kore'de en çok şaşırdığım şey şu olabilir. E, insanlar çok bireysel. Ya bir gruplasın ya çok bireyselsin, çok asosyal ya da kültürleri böyle olduğu için öyleler. Ona biraz şaşırdım. Birincisi. İkincisi aşırı popüler kültür kölesiler. Aşırı popüler kültür var. Yani ne bileyim bir çikolata meşhur olmuştur. Sallıyorum Dubai çikolatası. Hemen her yerde. İşte ne bileyim ya da bir ayakkabı meşhur olmuştur her yerde. Şimdi diyeceksiniz ki Türkiye'de de böyle. Evet böyle ama bu kadar abartı değil. Yani oraya gidip görseniz ne demek istediğimi anlayacaksınız. Şöyle düşünün. Mesela Adidas Sambalar var ya. Onlar bir ara meşhurdu falan. Size yemin ederim bir sokakta herkesin ayağında Adidas Samba mı olur? Ama vardı. Arkadaşlarıma sormuştum yani niye böyle falan filan. Onlar bana daha şaşırtıcı bir şey söyledi. Bu popüler kültür öyle o kadar o kadar hızlı hızlı ilerliyormuş ki mesela bir ayakkabı popüler oldu ya üç hafta. üç hafta sonra bitiyormuş bu. Yani buna aşırı şaşırmıştım açıkçası. Emir sormuş ki oraya nasıl sahiplendin veya nasıl buldun? Sokakta bulduysan. Ee, ben orayı sokakta bulmadım arkadaşlar. Ama e, para da tabii ki vermedim. Gel oğlum. Al. Oraya demişken oraya şu tavuktan verelim. Al oğlum. Orayı bir sahiplendirme sitesinden sahiplenmiştim arkadaşlar. Petlebi diye bir site var. Bilmiyorum biliyor musunuz? E, orada böyle kediler oluyor sahipsiz. Hani böyle Instagram'da falan çok yaygın değildi yani o zamanlar. Hani bu kedi var sahiplenin falan. Orayı gördük. O zaman bir arkadaşım vardı. Dişi zannediyorduk bu arada Oreo'yu. Dişi yazmışlardı çünkü. Sonra gittik Oreo'yu aldık, eve geldik falan filan. Erkek çıktı. Oreo şu an yedi yaşına girecek neredeyse. Ve bir buçuk aylıktan beri benimle, o yüzden onu sahip olduğum için çok seviniyorum. Biraz asabi olsa da gerçekten Oreo'suz bir hayat çekilmezdi. Değil mi oğlum? Yorulduğunuz zaman ne yapıyorsunuz ya da önerebileceğiniz aktiviteler var mı acaba? Önerebileceğim aktivite e, var arkadaşlar. Evde oturmak. Bu arada şaka bir yana arkadaşlar, benim için en güzel aktivite böyle biranı, kahveni, çayını, böreğini, bir şeyini alıp gidip sahile oturmak. Ya da hani bir kafeye gidecekseniz de böyle sahil kenarı bir kafeye gitmek. Bilmiyorum, ben emeklilik kafasına girmiş olabilirim ama daha chill şeyleri seviyorum. Ya da yazın direkt gidin denize girin falan. Bu tarz şeyleri seviyorum ben. Ne zamandır yalnız yaşıyorsun ve neden İzmir? Yaşıyorum ben İzmir'e iki bin on altı yılına geldim. Yani ee, Oha! dokuz sene olmuş arkadaşlar. Üniversite için geldim. Bu dönemde ev arkadaşlarım da oldu. Tek de yaşadım vesaire falan böyle. Ama şu an yine iki senedir falan tek başıma yaşıyorum. Ve buradan da devam ediyorum. Çünkü İzmir İstanbul kadar kalabalık değil. İstanbul kadar pahalı değil. Aynı zamanda ben biliyorsunuz Bodrumluyum. Bodrum'a da yakın. Ya benim için win-win bir yer ve daha chill, daha okey, güzel geliyor bana İzmir. Biraz daha özgür hissettiriyor. Abla aşk hayatın ne durumda? Ee, şimdi buna, buna söyleyebileceğim hiçbir şey yok arkadaşlar. Biliyorsunuz ben sosyal medya yapıyorum ve son altı aydır falan baya böyle harıl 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 yap. Yani biraz daha geleceğe yönelik şeyler düşündüğüm için hiç vaktim yok. Biliyorsunuz birazcık böyle hayatsız olmaya başladım. Hatta evde kalmaktan kilo aldım. Öyle söyleyebilirim size. Ee, bu sebeplerden dolayı karşımdaki kişiye vakit ayıramayacağımı ve vakit ayıramazsam da bunun ona haksızlık olacağını düşündüğüm için altı yedi aydır kimseyle konuşmuyorum. Hiç hiçbir şey. Yani şu an bir ilişkim yok. E, ilişkiye vaktim yok. Daha farklı şeyler düş- İstediğim şeyleri yapana kadar muhtemelen bir ilişkide yapmayacağım. Çünkü gerek yok. Hayatım belirli bir düzende ve belirli şeyler için uğraşıyorum. E, yeni bir kişiyi hayatıma sokamam. Yani aşk hayatım yok arkadaşlar. Hangi okuldan mezunsun? Ben Ege Üniversitesi'nden mezunum arkadaşlar. Ege Üniversitesi Radyo, Televizyon, Sinemadan mezunum. Aynı zamanda yine Ege Üniversitesi'nde yüksek lisans yapıyordum fotoğraf üzerine. Onu da ikinci senesinde bırakmak zorunda kaldım ülke şartlarından dolayı. Tez aşamasında devam edemedim çünkü çalışmam gerekiyordu. Çalışmam gerektiği zaman da tezime odaklanamıyordum. Çünkü bilmiyorum, yüksek lisans yapanlarınız vardır aranızda. Çok zorlu, çok uzun, çok araştırma gerektiren bir süreç. İkisini bir arada götüremedim. O yüzden okulu bırakmak zorunda kaldım arkadaşlar. Ama lisans olarak Ege Üniversitesi Radyo, Televizyon, Sinemadan mezunum. Videolarda hep taktığınız saati nereden aldınız acaba? Link alabiliyor muyuz? Arkadaşlar şu an kolumda değil ama ben onu hep takıyorum. E, markası Casio. <laughs> Reklam değil bu arada. Nereden alındığını bilmiyorum. O benim e, eski sevgilimin hediyesiydi arkadaşlar. Ama hiçbir anlam ifade etmiyor. Hiçbir anlam barındırmıyor. Bu noktada hiçbir şey yok. E, sadece çok kullanışlı, çok iyi benim için. O yüzden kullanıyorum. Kullanmaya devam ediyorum. Küçükken ne olmak isterdim? E, ben de sizler gibi arkadaşlar arasında küçükken çok şey olmak isterdim ama küçükken benim en çok istediğim şey aslında şarkıcı ve oyuncu olmaktı. Çok klasik bir şey ama bunu çok istiyordum. O yüzden de ben aslında lisede de üniversitede de tiyatro yaptım hep. Ve biliyorsunuz bölümümde az önce söylediğim gibi radyo, televizyon, sinema. Ama şu an sosyal medyayla falan ilgileniyorum ya, şu an bir tık aslında hayallerimi gerçekleştiriyormuş gibi hissediyorum. O yüzden de beni bir noktada bu mutlu ediyor. Çünkü bölümden, bölümden mezun olduktan sonra hiçbir şey yapamamıştım konuyla alakalı. Çok üzülüyordum. Çocuk, çocukken olmak istediğim şeyler bunlardı. Nasıl aynı kiloda kalabiliyorsun ya da kilo alıyor musun? Hmm, bunu bir yiyip cevaplayayım.
Haftanın altı gün çalışıyorum arkadaşlar ve ayaktayım. Oturmuyorum o saatler boyunca. O yüzden çok kilo almam o koşuşturma içerisinde mümkün olmuyor. Fakat size dediğim gibi ben altı yedi aydır falan e, sosyal medyayla uğraştığım için sosyal hayatım da neredeyse sıfırlandı. Çok az. Çok fazla dışarı falan çıkmıyorum. Sürekli bunlarla ilgileniyorum. Bu beni bir tık kilo aldırmaya yönlendirir. Normalde hiç olmadığım bir kilodayım şu an. Yani hayatımda görmediğim bir kilodayım. Ama obez değilim. Sadece bir tık daha kilo almaya meyilliyim şu an. A V M'de çalışmak güzel mi? Bok gibi. En sevdiğin anime eğer izliyorsan. Birkaç tane izledim, çok izlemiyorum. Çünkü ben bir şeye sardım mı takık derecede sarıyorum. Dedim ya size arkadaşlar, ben dehşet bir fan girl'üm. Her şeyin fan girl'üyüm. Animeye merak salsaydım bütün hayatım anime olurdu. O yüzden böyle ara ara izliyorum. Spy Family'yi bayağı sevdim. Bayağı tatlı güzel bir anime. E, bir de Kakegurui zaten efsane, onu söyleme bile gerek yok. Yani anime izlemeyenler bile Kakegurui izlemiştir mutlaka. Neden başka yemek değil de hamburger çok merak ediyorum. <laughs> Yani hamburgerle aramda özel bir şey var arkadaşlar. Hamburgeri çok seviyorum. Hamburgeri neden bu kadar çok seviyorum? Bu konu hakkında bir teorim var arkadaşlar. Çok büyük yaşlarıma kadar hamburger yememiştim arkadaşlar. Ben hamburgerin H'sini bile bilmezdim. İlk hamburgerimi yiyişim lise bir falan bile olabilir yani. Hiç hamburger yemedim hayatımda ve çok istiyordum. Merak ediyordum tadı nasıl vesaire falan. Çocuklukta çok yiyemediğim için e, şu an bulduğum her fırsatta yiyorum diye düşünüyorum. Sonra uzun yıllarda McDonald's'ta çalıştım üzerine. Orada da bayağı bir hamburger yeme alışkanlığı edindim. Şu anda aslında daha çok yememin sebebinin bir yönünün psikolojik olduğunu düşünüyorum. Diğer bir yönü de fiyat performans açısından en iyi hamburger arkadaşlar. Hamburger bakanınız, başbakanınız, kraliçeniz olarak yine sizlerle hamburger yemeye devam edeceğim. Nerelisin diye sormuş bir arkadaşımız. Doğma büyüme Bodrumluyum. Babam Adanalı, annem Ankaralı. Doğduğum büyüdüğüm yeri kendi memleketim olarak kabul ediyorum ki öyle, başka yerleri bilmiyorum. Bodrumluyum yani. Artık ne zamanlara yayın açıyorsun demiş bir arkadaşımız. Arkadaşlar ben artık yayın açmıyorum. Bir iki kere açtım ama şu an çok vaktim de olmuyor açıkçası. Vaktim olursa açarım ama genelde vaktim olmuyor. Abla aldığım maaşla geçinebiliyor musun? Hayır. Hayran buluşması tarihi abla. Bersu almış. Bersuko ayrıldık. Neyse, Bersu'yu da bilmeyenler benim yayınlarımın moderatörü arkadaşlar. Benim diğer bir bacım. Kanka sen sorsana, ben senin hakkında daha çok şey biliyorum. <laughs> Arkadaşlar diğer videomdan hatırlıyorsunuz, Elif böyle bir şey yazmış. Benim B on iki eksikliğim çok büyük arkadaşlar. Artık B on iki eksikliğim yoksa bile var. Hani ben kendime onu inandırdım. O yüzden arkadaşlarım benim hakkımda benden daha çok şey biliyor. Neyse. Nerelisin doğum günüm ve yükselenin? dokuz Ocak doksan sekiz doğumluyum arkadaşlar. Bir kış günü. Anam beni fırtlatıvermiş. Burcum Oğlak.
Yükselenim de yay. Zaten benim hırsımdan oğlak olduğumu anlamışsınızdır. Kore seyahatinde ne kadar nasıl harcama yaptım? Kore'den gelen ne zaman oldu? yedi ay falan oldu herhalde. Ekim ayında gitmiştim. iki bin yirmi dört Ekim ayında gitmiştim. Bilet gidiş dönüş yirmi dört bin liraya aldım. Orada da toplam beş yüz dolar harcadım. Onun dışında kalmaya para vermedim. Çünkü arkadaşlarımda kalmıştım zaten. Uçak bileti, kalacak yer ayarladıktan sonra yeme içme inanılmaz ucuz. Toplamda bin iki yüz dolar harcamışım. Bunun üzerine hiçbir şey harcamadım. En sevdiğin yemek. Tamam, en sevdiğim yemeğin hamburger olduğunu biliyoruz, tamam. Ama hamburger dışında diyeyim, en sevdiğim yemek patates. Patatesli yemekleri. Patates haşlaması olur, patates kızartması olur, ne bileyim yemeği olur, çorbası olur, pidesi olur. Patatesli her şeye bayılıyorum arkadaşlar. Şanslı mısın? Yaşadığın en şanslı değilsen en şanssız bir hikayen var mı? Şansa inanmam. Başarmanın yarısı hamburger yemek. <laughs> Yaşadığım en şanssız olay Green Card'ın bana çıkmaması. Yaşadığım en şanslı olay da ay bir kere Twitter'da bir çekiliş vardı böyle yıllar önce ama böyle benim fandom olduğum zamanlar iki bin on dörtte falan. One Direction deyince aklınıza gelen bir cümle söyleyin gibi bir şey vardı. One Direction benim hayatım tarzı bir şey yazdım. Tamam mı? Cümleyi tam hatırlamam, bu tarz bir şey. O yarışmayı işte çekiliş neyse onu kazandım. Bana One Direction'ın yeni albümünü böyle kapaklı falan deluxe'ler oluyor ya, deluxe albümler vardı. Ondan bir sürü ekstra özel Alexandra Stan albümleri, One Direction'ın böyle merchleri falan bayağı bir şey yollamışlardı. Yönelimin ne? Girls like girls like boys do nothing new. Halsey'nin bir şarkısıyla cevap vermek istiyorum. Your pussy is a wonderland and I could be a better man. It doesn't matter to me. Boyun ve kilon kaç, böyle yemekle formunu nasıl koruyorsun? Benim şu anki güncel kilom altmış beş arkadaşlar. En son altmış iki idim, altmış beş olmuşum. Boyum da bir altmış dört. yirmi yedi yıllık hayatımda altmış üçün üzerini görmemiştim. altmış beş gördüm. Neyse, her yıl her yaş yeni bir deneyim. Dışarıya hiç çıkmıyorum neredeyse. Hep evdeyim. İş ev, iş ev, iş ev. Biraz da beni etkiliyor. Çünkü geçen sene bu zamanlara bakacak olsanız ben o zamanlar mesela elli yedi kilo falandım ama eve girmiyordum, öyle söyleyeyim. Eyeliner hangi marka, çok güzel almak <laughs> istiyorum. Arkadaşlar bu eyeliner böyle artık yüzüme böyle yapışkan gibi oldu değil mi? Hep aynı çekiyorum genel olarak, hep aynı çekiyorum. Eyeliner'ın markası Beaulis arkadaşlar. Beaulis'in yeşil olanı var ya, o. Arkadaşlar birkaç tane şey soruları geldi işte. Nerede çalışıyorsun? Seni ziyarete gelebilir miyiz? İşte seni görebilir miyiz? İzmir'deyim, görüşmek isterim falan gibi sorular geliyor. Arkadaşlar şimdi öncelikle size şu açıklamada bulunmak istiyorum. Beni tabii ki görebilirsiniz, selam verebilirsiniz, fotoğraf çekilebilirsiniz, o an görmüş olabilirsiniz. Zaten ben yoğun olmadığı sürece sizinle konuşuyorum, hep sizinle konuşuyorum. Ya da işte sohbet ediyorum ama orası benim bir tık da iş yerim olduğu için her zaman da böyle size aynı ilgiyle yaklaşamıyorum. Çünkü o anda müşterim olduğu zaman öncelik odur yani. Onu yapmak zorundayım. O çünkü benim işim, görevim, para alıyorum ben onun için. Ama olmadığı zaman beni her zaman görmeye gelebilirsiniz ama şu gerçeği unutmayın, beni görmeye gelirken orası benim iş yerim. Yani dışarıda gördüğünüz mü isterseniz sizinle iki üç saat konuşurum, hiç problem değil. Ama iş yerinde daha kısa tutmaya en azından özen gösterirsiniz böyle ya da Beni dışarıda yakaladınız, yemek vakti yakaladınız, gelin yanıma konuşalım. Anlatmıştım ya geçen vloglarda bir, bir takipçimle İzban'da denk geldik işte. Onunla bayağı bir uzun uzun inene kadar konuştuk. Onda hiç problem yok. Tek başınıza maddi ve manevi nasıl geçiniyorsunuz? Gurur duyuyorum bu arada sizinle. <laughs> Böyle yorumlar beni aşırı derecede duygulandırıyor. Çünkü beni anlayan insanların olduğunu düşünüyorum. Yani ben böyle çok lay lay lom gibi gözüksem de aslında tek başına yaşamak kolay değil arkadaşlar tabii ki. Tek başına yaşamak aslında çok zor maddi ve manevi açıdan da. Nasıl geçiniyorum? Tek maaşla geçiniyorum. Kimseden herhangi bir destek almıyorum. Maaş yetiyor mu? Yetmiyor. Ama nasıl yetiyor? Mesela zaten ben kendi alımlarımı kısıtladım arkadaşlar. Kıyafet falan hiçbir şey almıyorum artık kendime. O var bir. İhtiyaç dışı hiçbir şey almıyorum. İşte buna da yaşamak denirse zaten. Ve ekstradan bir şey alacağım durumlarda mesela ne bileyim kamera almam gerekiyordur ya da bir şey hafıza kartı almam gerekiyordur. Artık hani sosyal medya ile alakalı şeyler aldığım için onlardan örnek veriyorum. Çok pahalı bir şeyse yani kamera bilmem ne gibi onu kredi kartımdan alıyorum. Daha sonra taksitle ödüyorum. Bazı insanlar parasını kullanmayı bilmiyor. Ben paramı kullanmayı biliyorum. O yüzden geçinebiliyorum. Ülkenin şartları iyi anlamında söylemiyorum. Ülkenin şartı böyleyse mecbur. Ben de bu ülkede yaşıyorum. Bunu yapmak zorundayım yoksa geçinemem arkadaşlar. Yoksa ben böyle tın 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 aile evine dö- dönmek zorunda kalırım. Tek başına yaşamak isteyen ama cesaret edemeyen insanlara verebileceğin tavsiyeler. Şimdi tek başına yaşamanın en büyük kısmı para. Çalışıp ayaklarımın üzerinde durabilirim diyorsan tek başına yaşayabilirsin. Manevi olarak zorlanacağın hiçbir şey yok. Gerçekten manevi olarak alışıyorsun ona zamanla zaten. Tek başına yaşamanın tadına vardığın zaman zaten başka biriyle yaşamak istemiyorsun. Paranı mutlaka ayarla. Para kontrolünü yap. Tek başına mesela nasıl yaşayacaksın? Üniversite için mi geliyorsun ya da ailenin yanından mı çıkacaksın? Bambaşka bir şehirde misin? Hani ilk önce şehri öğrenmen lazım, insanları öğrenmen lazım, kazıklanmıyor olman lazım, akıllı olman lazım. Yani aslında birçok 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 şey var. Ee, korkacak hiçbir şey yok. İnanın ben de ilk başta tek eve çıkacağım zaman çok korkmuştum. Ama daha sonra alışıyorsunuz ve hep şunu düşünün arkadaşlar. Muhakkak hayatınızın bir döneminde aile evinizde olsun, arkadaşınızın evi de olsun ayrılacaksınız. Mutlaka hayatınızın bir döneminde artık kendi hayatınızı kuracaksınız. Bu motivasyonla yola çıkabilirsin. Şöyle düşün. Ben mesela bu telefonu buraya attım ya. Şuraya koydum mesela ya da şuraya koydum. Kimse benim yerime bunu buradan almayacak. Bu çok güzel bir şey aslında. Bu koyduğum yerde bu ya da başkasının donunu kendi odanda bulmayacaksın falan, anladın mı? Mecazi konuşuyorum. Neyse, yapamayacağın hiçbir şey yok. Yapabilirsin. Sana güveniyorum. Ee, arkadaşlar bu arada ara ara soru değil ama çok güzel şeyler yazmışsınız. Bunları görüyorum, merak etmeyin. Bunlar için de ayrıyetten size teşekkür ediyorum. Tüm yorumlarınızı görüyorum. Buradan kocaman bir kalp yolluyorum size. İşini severek mi yapıyorsun? Yani ben satış danışmanlığını önceden seviyordum arkadaşlar bu arada, yalan yok ama e, artık zaman geçtikçe, yani aynı şeyi sürekli yaptıkça muhtemelen bu sevgiden uzaklaşıyorsun. Artık yalan söylemeyi pek sevmiyorum. Hayatımın sonuna kadar yapabileceğim bir meslek değil. Oreo'yu kaçırmak serbest mi?
Hayır, zaten orayı istesen de kaçıramazsın ki. <laughs> Vallahi oraya sana bir vurur. Patisiyle bir, bir tane çakar sana. Allah korusun, Allah korusun. Influencerlık nasıl gidiyor? İleride tam zamanlı işin olabilir mi? Amacım bu. Umarım çok çok daha güzel yerlere gelirim. Güzel dönüşler alıyorum. Sizler tarafından özellikle beni tanıyorsunuz. Ben benimle fotoğraf çekiyorsunuz, sohbet ediyorsunuz. Ee, böyle işbirlikleri için falan yazan oluyor ama çok sonuçlanmadı şu zamana kadar. Belki sonuçlanmış olur bu video attığımda, bilmiyorum. Yani şu an iyi gidiyor, tanınıyorum, biliniyorum ama çok daha iyi olacak her şey. Hop işbirlikleri, reklamlar, P R'lar yağıyor diye bir şey yok. Sabır, sabır, sabır. Bende sabır da var, hırs da var. O yüzden daha iyi yerlere geleceğiz. İyi gidiyor ama şu an çok çok iyi gidiyor. Hayatının anlamı nedir? Deneyim. Ben artık sadece deneyimler için yaşıyorum arkadaşlar. Deneyim, yeni bir yemek, yeni bir yer, yeni bir rota, yeni bir koku, yeni bir tat, yeni insanlar. Ben kıyafetler için yaşamayı bırakalı çok oldu. Kıyafetler, takılar, tokalar. Yani hayatın anlamı benim için de deneyim. Ben de mağazacıyım. En sevmediğim şey nedir mağazacılıkta? İki şeyi sevmiyorum. Bakın, genel olarak sevmediğim şey insanlar. Çalışırken ben insanlara gidip müşterileri sizden nefret ediyorum falan yapmıyorum. Tabii ki benim içimdeki bir şey. Genel. İnsanlarla iş yapan herkes genel olarak insanları sevmiyor. Ben de sevmiyorum. Bu bu arada gene bu çalıştığım yere mahsus bir şey değil. Çalıştığım yere özgü bir şey değil. Her yerde. İnsanların işin içinde olduğu her iş zor. Mağazacılıkta da en sevmediğim şey zaten budur. Bakayım. Aa, evet. Sorularınız bitmiş arkadaşlar. Bayağı bir şey anlattık yani burada. Son lokmayı da bu arada şöyle bir atalım. Aa. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım meraklarınız gitmiştir. Başka merak ettiğiniz şeyler olursa belki part iki yapabilirim. Beğendiyseniz aşağıdaki butondan beğenmeyi, aşağıya yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.